Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey ömrünü bir gayeye vakfeyleyen insan, göğsündeki imanına mazi bile hayran, tebrik ediyor, bak seni mabetler ezanlar, ey hak yolunun yolcusu, kurban sana canlar. Efendim hepiniz hoş geldiniz. Kürşat Hocam sizler de hoş geldiniz.
Merhaba Sayın Hocam, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Hamdolsun, Allah'a şükür. Allah'a şükür. Sizleri sormalı Sayın Hocam.
Elhamdülillah, Allah razı olsun. Ramazana, Ramazan bayramına yaklaşmanın sevinci, mutluluğu var içimizde elhamdülillah.
Evet, İnşallah.
Evet, bugün malumunuz olduğu üzere Ramazan-ı Şerif'e, Ramazan bayramına daha doğrusu yaklaşmanın heyecanıyla buna da bir paralel bir konu belirlemek istedik. Konumuz çocuk eğitiminde akraba ziyaretin önemi. Şimdi bu konu üzerinde bahsetmeden önce birkaç hususa da değinmek istiyorum.
Evet,
Malumunuz olduğu üzere aslımızda artık küreselleşme diye bir mevzu var. Küreselleşen şu dünyada, şu hayat içerisinde bizler maalesef ki bazı değerlerimizi yavaş yavaş kaybetmeye başladık. Özellikle bu değerler içerisinde İslam'ın en önde tuttuğu değerlerden bir tanesi olan akraba ziyareti de yavaş yavaş bunlar da maalesef kaybolmaya başladı. Hepimiz az çok biliriz ki Cuma namazında okunan bir ayet-i kerimede Allah adaleti, iyiliği, yakınlara bakmayı emreder derken buradaki bir emirdir, bir rica değildir.
evet.
O yüzden biz bu mevzunun üzerine aslında saatlerce konuşsak, bu konunun üzerine sürekli parmak bassak, değinsek emin olun ki boş değildir. O yüzden bugünkü konumuzda da buna değineceğiz. Ve en önemlisi kendi akraba ziyaretlerimize dikkat etmekten daha da öte yeni yetişen nesli de bu konuda daha bilinçli yetiştirmek üzerine konuşacağız. Çünkü yeni yetişen nesilde bu konularda daha fazla problem çekebiliyoruz. Şimdi ben konuya başlamadan önce Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konudaki bir hadis-i şerifini beyan edeceğim. Birkaç tane güzel örneklerimiz var. Bu örnekleri de paylaşması için sözü size bırakacağım Kürşat Hocam.
İnşallah.
Öncelikle hadis-i şerifi paylaşmak istiyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, Rızkının çoğalmasını ve ömrünün uzamasını isteyen kimse akrabasını kollayıp gözetsin. Ve bir başka hadis-i şerifte daha buyuruyor ki, akraba ve dostlarıyla irtibatını kesmeyenlere ve benim için ziyaretleşenlere benim de muhabbetim hak olmuştur buyuruyor.
Evet.
Buyurun hocam.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Evet.
Sevgili hocam, Cenab-ı Hak Teala Hazretleri yaratılış ağacını yaratmış, takdir buyurmuş, mahlukatını yaratmış. Bazı mahluklar var ki, mesela somon balıkları bir anneden 1 milyona yakın yumurta çıkabiliyor. Ortalama 100 bin ama bazı anneler 100 bin yumurta, 1 milyon yumurta bile bırakabiliyorlar. Yani bir batında 100 bin kardeş doğuyor, düşünün. Bunların bir kardeş ziyareti yapması şu bu düşünülemez, değil mi?
Evet.
Şimdi insanoğluna gelince, insanoğlu için Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de, yani Kur'an'a da konu olmuş bu akrabalık bağları, mukaddes bir bağdır Sayın Hocam. Akrabalık bağı gözetildiğinde hadiste de ifade ettiğiniz üzere berekete, ömrün uzamasına, belaların üzerimizden defolmasına veya üzerimize gelmemesine gibi çok çok şeylere vesile oluyor, hayırlara. Terk edildiğinde akraba ziyareti veya sadece ziyaret olarak düşünmeyelim, akrabalarımızı gözetmek, kollamak, yani bu akrabalık ziyaretini ihdas etmiş olan, teşkil etmiş olan, aramızda yerleştirmiş olan Allah'tır. Bizi bu fıtrat üzere yaratan Allah aramızda akrabalık bağı diye bir bağ tesis etmiş Sayın Hocam.
Evet.
Dolayısıyla bizim birbirimizi tanımamız ve düşkünlerimizi gözetmemiz, koruyup kollamamız için ve bir insanoğlu, hani litearefu diye geçiyor ayet-i kerimede, İnsanoğlunun kabilelere, şubelere, işte değiş ailelere akrabalık bağı ile ayrıldığını ifade ediyor ta ki birbirinizi tanıyasınız. Litearefu, yani birbirinizi tanıyasınız diye. Şimdi şöyle düşünelim, bir fikir edelim Sayın Hocam beraberce.
Evet hocam.
Biz de insanoğlu da somon balıkları gibi veya bir kraliçe arı gibi, değil mi? 100 bin tane yavruyu bir annenin doğurduğunu hayal ediniz. Yahu kardeşim, 100 bin tane kardeşin hangisini arayacaktı, hangisini soracaktı? Hangisinin ayağında ayakkabısı yok, hangisinin bu ara işleri rast gitmiyor, hangisi yanlışa düşmüş, hangisi hatalara girmiş, hangisinin işi iyi. Efendim, bunların hangi birini gözetebilecektik?
Evet. Hiçbir.
Gözetemeyecektik. Biz birbirimizi gözetebilelim, tanıyalım diye. Bakın Sayın Hocam şurada alt üstü 4 tane merhaleden bahsedeceğim. İnsanoğlu topu topu 4 merhalede, 4 aşamada dünyadaki bütün insanların içerisinden hemen yerimiz belli olacak. Birbirimizi nasıl tanıyoruz? Bakın akrabalık bağı ile. Bir, insanım. İnsanların içerisinde Türk milletindenim. Yani kendim için söylüyorum. Kürt de olabilirdi, Laz da, Çerkez de olabilirdi. Fark etmez. Türkiye'liyim diyelim. Ne oldu? Türkiye'nin içerisinde işte falan şehirdenim, falan şehirde filanlardanım. Bu kadar. Dördüncü adımda kim olduğumuz ve kimlerden olduğumuz netleşti. Veya herhangi bir işte Diyarbakırlı bir kardeşimizi düşünelim. Veya Urfalı bir Halil İbrahim sofrasından olan bir kişiyi düşünelim. İşte aynı şekilde ne oldu? İnsanım, Kürdüm, ondan sonra Şanlıurfa'da yaşıyorum falan aşirettenim. Bitti. Kim olduğumuz, kimlerden olduğumuz tak diye ortaya çıktı. Birbirimizi tanımamız için Allah bize akrabalık bağı vermiş. Yani Allah bilmiyor muydu hocam bizi az önce ifade ettiğimiz gibi bir anda mesela bu sene doğacak olan çocukların tamamını bir batında değil mi?
Evet.
Yaratabilirdi.
Tabii ki.
Böyle istemiyor. Birbirimizi tanımamızı, tanıyıp gözetmemizi, kollamamızı ve birbirimizin eksiği, hatası, kusuru, efendim ne varsa artık ilgilenmemizi ve alakadar olmamızı istiyor. Bunu kesinlikle öncelikle ön şartsız olarak kabul edeceğiz. Bunu Allah istiyor hocam. Sen hoşlanır mısın, hoşlanmaz mısın demiyor.
Evet.
Rabbimiz bize bunu kanun olarak yerleştirmiş.
Emretmiş. Evet.
Evet. Ve şunu arz etmek istiyorum Sayın Hocam. Her akrabalar arasında, kabile diyelim mesela, her kabilede sevgili abicim iyisi de vardır, kötüsü de vardır. Evliya gibileri de vardır, eşkıya tipleri de vardır. Özürlüsü de vardır, mükemmeli de vardır. Her kabilede. Çok zengini de vardır, düşkünü de vardır. Yani bunlar sanki gizli bir el tarafından, bir takdir tarafından verilmiş gibi görünmüyor mu?
Evet. Çok güzel.
Şimdi her kabiledeki varlıklı olanlar varlıksız olanları gözetse, işi iyi olanlar işleri sekteye uğramış ya da tersine gitmekte olanları gözetse, bilgin olanlar, alim olanlar cahil olanları gözetse ve onları daha iyi hale getirebilmek için çalışsa, Sayın Hocam, kendisi sıhhatli olanlar özürlü olanları veya engelli diyoruz şu an, bir şekilde Cenab-ı Hakk'ın yani bir özür ile yarattığı kardeşlerimizi gözetmiş olsa, ki herkesin akrabasında bunlardan vardır.
Aynen öyle.
Var, benim yeğenim var mesela. Efendim işte kuzenlerimizin çocuklarından var. Var yani mutlaka her ailede, her kabilede bu tür şeyler var. İşte bizim her kabileye Cenab-ı Hak Adil ismiyle tecelli etmiş Sayın Hocam. Adeta bize şunu söylüyor. Her kabileye varlıklı olanınızı verdim, varlıksız olanları gözetsin. Alim insanlar yarattım her kabileden, cahilleri gözetsin. Ama bu nasıl olacak Sayın Hocam? İşte şey burada. Mesele burada. Nasıl olacak? Akraba ziyaretiyle olacak. En başta buradan. Siz görmediğinizi nereden bileceksiniz Sayın Hocam?
Evet, kesinlikle.
Buyurun.
Şimdi burada tabii Allah razı olsun, çok önemli konulara değindiniz burada.
Amin.
Şimdi tabii biz burada değineceğimiz bir noktada konumuzun çerçevesine gelebilirsek, çocuk eğitiminde peki bunların ne gibi etkileri var? Bunlardan bahsetmek istiyorum biraz.
Evet.
Şimdi akraba ziyaretinin olduğu bir aile düşündüğümüz zaman, bunların sağlıklı yürüdüğü bir aileyi düşündüğümüz zaman, yaşlılara bayramda, seyranda ziyaret edildiği, bayramın işte 9 güne tamamlandığı zaman tatil beldelerine gidip de tatil yapıldığı bir yer değil de yaşlıların ziyaret edildiği bir bayram olduğu zaman neler olur bu çocukta? Bir kere bir çocuk en önemli hislerden birini kazanır. Ben tek değilim, yalnız değilim. Çocuk yalnızlaşmaktan kurtulur.
Evet.
Mesela çocuğa özgüven kazandırır. Özgüvenli bireyler yetiştirmenin bir yolu da budur. Bu konuda yapılan araştırmalara baktım biraz. Araştırmalar gösteriyor ki eğer bir çocuk kalabalık aileler içerisinde yetişmiş ise, akraba ziyaretlerinin yoğun olduğu, akraba ilişkilerinin yoğun olduğu yerlerde yetişmiş ise o çocuklardaki özgüvenin daha çok olduğu görülüyor. Diğer gamlık duygusu diyoruz mesela. Bu da ayrıyetten değinilmesi gereken.
Başkasını düşünmek.
Aynen, başkasını düşünmek. Yani bu ailelerde yetişen çocuklar, akraba ziyaretlerinin sağlıklı yetiştiği, sağlıklı olduğu ailelerdeki çocuklar daha çok diğer gam alıyorlar. Ama öbür çocuklarda şöyle bir problemle karşılaşıyoruz.
Evet.
Bana ne diyor? Ben doyuyum, ben tok olayım, başkası açlıktan ölse bana ne diyor? Bu hislerin hepsi, akrabalık ziyaretleri aslında bir nevi bütün bu zararlı, sıkıntılı hisleri tedavi eden de bir yöntemdir diyebiliriz.
Vah vah. Evet.
Paylaşım duygusunu çocuklarda oluşturuyor. Bunlara katkı sağlıyor. Tabii bunların hepsini vaktimiz yettiğince birkaç tanesini irdeleyebiliriz. İsterseniz önce Cafer-i Sadık'la Peygamberimiz Aleyhisselam'ın yaşadığı bir hadise vardı. Bundan bahsedelim. Ardından bu konular üzerinde de biraz devam edebiliriz hocam.
Evet.
Buyurun.
Sevgili hocam, Cafer isminde birisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin torunlarından.
Evet.
Cafer-i Sadık, az önceki zikrettiğiniz Ehl-i Beyt silsilesinde olan kahraman Ehl-i Beyt'in imamlarından birisidir. Allah şefaatlerine nail eylesin.
Amin. Amin inşallah.
Diğer bir Cafer de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin emmi oğludur. Hazreti Abbas'ın oğlu.
Evet.
Evet. Allahümme salli. Cafer-i Tayyar. Cafer bin Ebi Talip. Düzeltiyorum. Ebu Talib'in oğlu. Hazreti Ali'nin abisi.
Evet. Ali'nin kardeşi. Abisi.
Bu Cafer adındaki sahabe Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin emmi oğlu. Yani şu anki günümüz modern tabiriyle kuzen oluyor.
Evet. Evet.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri onu Mute Harbi'ne gönderiyor. Mute Harbi'ne gönderirken kumandan Zeyd bin Harise Hazretleri, Efendimizin azatlı kölesi. Efendimiz onu azat etmiş ama o ben sana köleliği dışarıda sultanlığa tercih ederim diyen bahtiyarlardan birisi.
Evet.
Demiş ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri, Zeyd şehit olursa kumandayı Cafer alsın. Sancağı Cafer alsın. Cafer şehit olursa İbni Revaha alsın. Abdullah bin Revaha Hazretleri. Bu da sahabenin ilmiyle meşhur olan çok dakik sahabelerden 7 Abdullah'tan birisidir. O da şehit olursa müminler kendi aralarından birini kumandan seçsin diye emretmiş. Ve aslında orada herkes anlamış ki bu üç sahabe de şehit olacak. Çünkü o şehit olursa, o şehit olursa dediği Efendimizin hiçbir sözü boş çıkmamıştır.
Evet.
Haşa, yalan zaten çıkmamıştır. Sonra işte Zeyd bin Harise Hazretleri Mute Harbi'nin hemen başında şehit oluyor. Sonra Cafer, Hazreti Cafer bin Ebi Talip sancağı alıyor. Mübareğin sancağı tuttuğu koluna bir kılıç darbesi vurmuşlar ve maalesef o kolu şehit olmuş. Diğer kol eliyle sancağı tutmuş. Bu defa o kolunu kesmişler. Bu da bütün gücüyle o yarım olan iki kesilmiş kollarıyla göğsüne bastırmış. Bakın İslamiyet bugünlere nereden geldi Sayın Hocam? Hangi bedellerle geldi?
Evet.
Yani şehit olduğu önemli değil. İslam sancağı yere düşmesin. Bütün derdi bu. İşte bu şekilde iki kolunu kaybediyor. Sonra bir mızrak darbesiyle şehit olmuş mübarek. Bu sebepten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri ona Tayyar ismini, lakabını koymuş. Cafer-i Tayyar. İşte Mute Harbi'nden askerler döndüğünde tabii bazı yani bunlar bizim için söyleyivermek çok kolay Sayın Hocam. Şehit aileleriyle vesaire de ben bir süre hususi ilgilenme imkanım olmuştu. Onların acılarını ben çok iyi anlıyorum.
Evet.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri Cafer-i Tayyar Hazretleri'nin ailesine hususi ziyarette bulunmuş ve En yakın akraba o olduğu için o onu ziyaret ediyor. Bakın. Çocuklarını himayesine almış ve en az 3 gün yemek gönderilmesini emretmiş Cafer-i Tayyar'ın evine. Çünkü demiş onlar şu an acılarından yemek vesaire gibi ihtiyaçlarını karşılamaya güçleri, takatleri olmaz. Hatta bu davranış şu an Anadolu'da, yani Anadolu'nun dört bir yanında bizim şu an günlük adetlerimiz arasına girmiştir. Değil mi Sayın Hocam?
Evet.
Bir yakını vefat eden eve en az 3 gün yemek gider, akrabaları arasında paylaşılır.
Çok güzel. Aynen. Evet.
Bu benim hayran olduğum, Anadolu'nun hayranlık duyduğum davranışlarından birisidir. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri bakın akrabalık, akraba ziyareti asıl hocam düşkünlere önemlidir. İyi halde olana da gidilir ama yani falanı gitmeyeyim, olmaz. Böyle demeye hakkımız yok. Neden hakkımız yok? Allah bize her cuma günü tekrar ediliyor. Hocam Allah bize ayet-i kerimede emretmiş. Allah razı olsun hocalarımız, alimlerimiz bunu güzelce eskiden beri seçmişler. Cuma hutbesinde her hafta neden bu tekrar ediliyor acaba?
Hepsini, bunun mutlaka bir anlamı var değil mi? Oradaki çok önemli 3-4 tane maddeden bahsediyoruz.
Tabii ki hocam o kadar önemli. Akraba ziyareti o kadar önemli ki. Bakın ilk vahiy geldiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri peygamber olacağını bilmiyor.
Evet.
İlk vahiy geldiğinde büyük bir şaşkınlık yaşamış. Ve korkuya kapılmış, evine kadar gitmiş. Evinde de Hazreti Hatice annemize beni örtünüz, beni örtünüz diyor o ilk şaşkınlık anında. Sonra biraz zaman geçtikten, biraz dinlendikten sonra bana kötü bir şeyler mi oldu acaba diye soruyor. Hazreti Hatice annemizin oradaki cevabı çok manidar Sayın Hocam. Bunu izleyenlerimizin de bir yerden okumalarını istirham ediyorum. Sen akrabalık bağını kesmezsin ki sana kötü bir şey uğrasın diyor.
Ne kadar güzel.
Hazreti Hatice annemiz orada müçtehit makamındadır. Rastgele bir insan değil.
Maşallah.
İlk Müslüman zaten. Şimdi akrabalık bağı hocam kesildiğinde gerçekten insanın başına çok afetler geliyor. Hele hele akrabaların içinde de hele hele herhangi bir kapris, hangi bahane, hangi efendim sözüm ona sebep gösterilirse gösterilsin. Kusura bakmayalım, kendimizi kandırmayalım sayın hocam. Ana babası sağ olup da bayram gelip beyefendi falan yerdeki tatil beldesine gidip annesinin babasına bir telefonla yetiniyorsa kusura bakmasın, başına bela aramak için daha daha başka bir yol aramasına gerek yok.
Evet.
Mahzun, o mahzun kalpleri öylece bırakıp gitmek hiçbir şartta, hiçbir surette kabil değildir Sayın Hocam.
Hocam bu demek
Özellikle de akrabadan Sayın Hocam, özellikle de düşkün olanları ziyaret etmek lazım.
evet.
Buyurun.
Hocam bu demek ki o kadar yaygınlaşmış ki şimdi dikkatimizi çekerse bayram böyle reklamlarında bile hep böyle mahzun anne babalara oradan gelen işte çocuklarının gelmesi böyle bir mutluluk bir şey olarak aşılanıyor ama zaten bu olması gereken şey. Yani zaten bizim evlatlarımız bayram olduğu zaman ilk koşacakları yer anne babalarının yanlarıdır. Eğer ki imkanları varsa, fırsatı yoktur, uzaktadır, gidemiyordur. O ayrı bir nokta ama bu bayram demek eğer tatil manasına geliyorsa burada çok büyük problemler var demektir.
Kesinlikle, kesinlikle uygun değil hocam. Gerçekten insanın insanlık vicdanını çok yaralayacak bir durum. Çocuklara ne etkiler yapar? Bakın hocam az önce siz temas ettiniz. Çocuk dediğimiz şey, biz çocuk görmeyelim diyoruz ısrarla değil mi çocuklarımızı?
Evet. Evet, aynen.
Çocuklar ayna etkisi denilen psikolojide bir etki var Sayın Hocam. Çocuklar küçüklüğünde ne gördülerse büyüdüğünde onu görüyor. Onu uyguluyor. Aynen onu uyguluyor. Mesela bir hanımefendi babası annesinden çok sıkı, yani kendilerine karşı çok sıkı davrandığını görüyorsa anne olduğunda aynı şeyi çocuğuna uyguluyor. Bir beyefendi babasının annesine muamelelerini sürekli gözetler. Farkında olsun ya da olmasın. Büyüdüğünde kendisi eş olduğunda hanımına öyle davranıyor. Buna ayna etkisi diyoruz.
Evet.
Kardeşim, çocuklarımız sağlıklı bir birey olsun istiyorsak kesinlikle akraba arasına karışacağız. Hediyeleşme olacak imkan nispetinde. Hediyenin en güzeli de kişinin kendisidir Sayın Hocam. Kişinin kendisidir.
Aynen.
Hatta ben bu bayram yapılacak ziyaretleri Yunus Hocam Tebük Savaşı'na benzetiyorum. Özellikle şu bayramda yapılacak olan ziyareti Tebük Savaşı'na benzetiyorum. Zorluk Savaşı'na. Neden? Zorluk Savaşı çok zor şartlarda yapılmış Sayın Hocam. Maddi sebepler olarak gerçekten çok zorlu ne diyelim sebepler tahtında yapılmış. Bunun gibi şimdi yakıt masrafları arttı. Biz şimdi Diyarbakır'dan Maraş'a gideceğiz. Ortalama 1500 lira gidiş geliş araba, kendi özel arabamızda 1500 lira gidiş geliş parasını hesapladık hocam az çok. Yani bu hatırı sayılır masraflar bunlar.
Evet.
Ama bu o kadar gerekli ki hocam, asıl şimdi diyorum sevap büyük büyük külçelerle gelecek.
Kesinlikle. Kesinlikle abi.
Kesinlikle hocam yavrularımız akraba ziyaretinin önemini bilmeliler. Sosyalleşmesini istiyorsak akraba ziyaretini yaptırmalıyız, yapmalıyız, yaptırmalıyız. Normal paylaşımcı bir insan olmasını istiyorsak akraba ziyaretini mutlaka yapmalıyız ve yavrularımız da bizimle beraber gezmeli, tozmalı.
Ben gezeyim, çocuklar evde tabletle oynasın.
Evet.
Hayır, bu çocuklarımıza kötülüktür Sayın Hocam. Hem de çok ciddi kötülüktür.
Evet.
Oturup ağlamak isterim o tür insanlara. Hayır. Efendim, başkalarındaki eksiklikleri görüp onlara şefkat etmek için akraba ziyareti yapmalıyız Sayın Hocam. Ha, benim hoşuma gidiyor falana gitmek, falanın sohbeti hoşuma gidiyor, onun için gidiyorum.
Kesinlikle.
Beyefendi, sen akraba ziyaretine gitmiyorsun. Sen hoşlandığın bir adamı ziyarete gidiyorsun. Hoşuna gitmese bile kız kardeşini, teyzeni, halanı, amcanı, efendim abini, ablanı mutlaka ziyaret edeceksin.
Evet.
En azından gücünün yettiği kadar birinci derece irtibatta olman gerekenleri mümkün mertebe tabii o imkan olsa hepsini, ama gücünün yettiği kadar. Ama burada öncelik sırası da var diyelim ve sözü tamam edelim inşallah.
Allah razı olsun. Bu konu çok önemli bir konuydu.
Amin.
İnşallah meramımız anlaşılmıştır.
Evet.
Sözü çok uzatmaya gerek yok. İnşallah bu bayram akrabalarla bol bol vakit geçirdiğimiz, onların gönüllerini aldığımız, küslükler varsa küslüklerin bittiği bir bayram olur inşallah. Cenab-ı Allah hepimize hayırlı iftarlar versin inşallah. Yarın son programımız Çocuk Onuru üzerine konuşacağız inşallah. Yarın tekrardan buluşmak dileğiyle diyoruz.
İnşallah.
Bütün seyircilerimize Allah'a emanet ediyoruz.
Allah'a emanet olunuz.